Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Önceki videoma yirmi yedi ta bakmadım bir önceki videoma. Minecraft'ta hayatta kalma şey yaptım diye. En son Ceylan ailesinde bir köy bulmuştum arkadaşlar. Bulamamıştım ya. Tamam, buldum. Bu arada normal yapmaymış. Eğer nasılsın?
Debado. Olamadı.
Arkadaşlar demir golem için şey.
Demir lazım.
Anne demir ya, demir. Bize demir lazım. Ondan demir kılıçla öldüreceğim. Öl! Bu, bu, bu köyde demir golem olmayacak. Su. Arkadaşlar şimdi şey gidiyorum şuraya. Ölüm noktasına. En son orada bir demir golemi kesiyordum. Üçlü koydum. Neredeyse başıma gelen, gelmeyen kalmadı.
Aa,
Dur. Şu seçenek ölüm noktasına yol noktasına bir kalsın kalsın. Bu arada normal yaptım. Yaratıklar şimdi doğacaktır. Şimdi yaratıklar gelecek. Kaçmayı yiyeyim. Kaçmayı yiyeyim. Dün.
gece olacak mı?
Dün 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 dün. Yani gece oluyor şu an. Gece oluyor. Bir ev bulmalıyım. Ay, ne haber demir golem? Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu tahtalarla uğraşmana gerek yok. Bu demir golemi de öldüreceğim. Bu arada şurada kelebek kelebek şenlik mağazası diye bir şey geldi. Su. Eyvah, yaratıklar doğmaya gelecek. Şöyle saklanıyorum vallahi. Aa, kelebek varmış. Neyse onu da şenlik mağazası. E, onu da sabah alırım. Boğulmuş geldi. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun domuz?
Adam keçi gibi zıplıyor Eren bak. Doink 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 doink. Ben bu eve saklanıyorum. Kimse de kapımı açmasa. Evde yokum. Evde yokum.
Evde yokum. Arkadaşlar pencereyi de kapatacağım. Şimdi creeper creeper gelir. Şimdi tak diye. Arkadaşlar gördünüz mü? Şurada iskelet doğmuş. Git. Hoş. Evde yokum. Arkadaşlar bu arada nasıl yaptığımı söyleyeyim size. Şurada seçeneklerden zorluk derecesini normal yaptım. Zor yapsam ne olur ki ya? Yani dünyayı paylaş. İptal et arkadaşlar, iptal et. Seçeneklerden zor yapayım. Bence bu sefer hiçbir şey.
Uh-oh.
Neyle kapatsam bu arada? Şunu. Bu arada benim demire ihtiyacım var arkadaşlar. Yapamıyorum. Ne alsam? Demire bir tane yatak alabiliyorum. otuza on tane oksijen. Aa, elli tane şey. Madeni paralar. Eğer elmas. Büyü masası, elmas kılıç. Hmm, ne alsam? Birazcık daha yemek. Tamam arkadaşlar, şimdi ben burada güvendeyim. Tamam şimdi. Bu arada videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Olsa şeyim kaldı. Arkadaşlar reklam giriyor ama ben reklam girmesini istemiyorum. Ondan şey yapacağım. Bu da videoyu bölüyorum.
Abi bu benim yerim.
Kusura bakmayın. Çekebilir miyim? Ee, çekebilir miyim? Tamam arkadaşlar. Bu arada videoyu kısa yapacağım çünkü şarj az kaldı. Ay yok, neyse şöyle. Ne? Yani ama orada şarjlı koyamam.
Ne?
Şarj koyabiliyorum burada da. De, dış görünüşümüzü ne yapsak eğer? Peter Parker mı? Peter Parker.
Yok.
Bak şurada Peter Parker yazıyor eğer.
Evet, Spiderman yapmıştık ya biz eskiden. O yüzden.
Evet arkadaşlar. O zaman dış görünüşümüz Peter Parker olacak. Beyaz var ya. Siyah tepe.
Hayır, Spiderman yaptığımız eve gidelim.
Hayır eğer sen hatırlamıyor musun?
Sevmiştim. Arkadaşlar önce kardeşimin yaptığı şeyi göstereyim. Ee, sessiz vadideydi. Ben tamam. Arkadaşlar en son ben burada bir ev yapıyordum. Evi yıkacağım gitsin.
Ama ben evimi, evimi sildim mi?
İşte.
Bir daha oraya gidemiyorum.
Ben sevmiştim, ben yine dedim. Arkadaşlar bu da evim. Benim evim. Burada büyü masası vardı. Öyle yapmıştım işte video dışında. Şöyle ende gidecektim de yapamadım. İsterseniz tekrar yapacağım. Şu an yapacağım arkadaşlar. Şuraya, şuraya bir açayım. Portalı açmayı bir deneyeyim. Bir hal olsun bu mesele. Arkadaşlar şöyle de anladım anladım. Ben de yanlış yapıyorum. Şöyle bakacağım. Olmuyor işte. Olmuyor. Olmuyor. Neyse ana menüye gidelim. Tamam şimdi oynayalım arkadaşlar. Keep. Keep up. Evde yokuz. Tamam, demir ayakkabı yapabiliyoruz. Dur bizim demirimiz. Aa, demirimiz varmış. Zırh. Kaskı. Velemeyin artık ya.
Sen diyor ya.
Az önce bir zombi gördüm. Arkadaşlar şurada vagonlu sandık var da. Ya. Vallahi bir ok atacağım ha şu. Seçeneklerde normal yapıyorum. Arkadaşlar buraya dur. Evim güzel evim diye bir şey koy. Evim noktası.
Atıyor mu? Anne ya kaybolmuş. E e e e e. Tamam. Durun arkadaşlar, kuru kafa nasıl yapmış bakacağım. Şöyle gitsin. Vi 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 sen de nesin ha? Karnım da acıkmış arkadaşlar. Gelsene vi vi diyorsun. Gel gel. Ha? Gel gel korkak. Köylü üzgünüm, bay bay. Hmm, ne yapsam arkadaşlar? Dur şunu at gitsin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dur bir saniye arkadaşlar.